Kuzey ile eğlence.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün sizinle beraber FIFA Mobile oynayacağız. Şimdi başlayalım. Günlük girişimizde 15.000 TL. Hemen alalım. Evet. Alalım hemen. 15.000 liramızı aldık. Şimdi etkinliklere yeni bir şey gelmiş. Dur. Bakalım. Şu mağazaya da bir bakalım. Ne gelmiş onu merak ettim. Bakıyoruz. Ne? Retro. Ne? Retro paketi. O neyse. Arkadaşlar siz aldıysanız yorumlara yazın. Merak ettim. Evet. En sevmediğim paketlerden biri. Neden diye sorarsanız işime yaramıyor bunlar. Bunlar işime yaramıyor benim. Ama o dayanıklılıklar çıkarsa seviyorum. O neyse artık ya. Ben şunu alasım geldi ama bin lazım. Evet. Aktivitelerimizden de alalım. Arkadaşlar şapkam güzel mi? Yorumlara yazın. Evet. Şimdi evet. Arkadaşlar size şey diyeceğim. Onu bir dakika. Tam o varsa bir bakalım şimdi. Değiştiriyoruz. Muslera var. Arkadaşlar Muslera'yı mı koyayım yoksa Zivezec'i mi koyayım? Yorumlara yazın. Yazılışı zaten buradan bakıp yazarsınız. Ben yorumları okurum. Evet. Ondan bu şu anlık kalsın. Sizin yorumlarınıza göre yapacağım. Evet. Gördüğünüz gibi kadrom bu şekilde. Aynen. Bazen kayda girmiyor. Onu bildiğiniz için şey yapıyorum. İspanya'ya gidiyoruz hemen. Hoppala. Aa doğru, biz etkinlik yapacaktık. O da şey yeni retro şey. Ben de daha bilmiyorum ama retro neyse. Ha, hemen oyna diyelim bakalım. Çok merak ettim. Ana. Evet. Ana sayfamıza göre. Hadi be. Ben bunları yapacağım. Sonra bu çıkacak bana. 90'lık oyuncu çıkarsa bu neymiş?
<laughs> O neyse artık. Bu ne? Kazanırsınız. Evet, şu an başlıyoruz. Bu neyse artık arkadaşlar. Bilmiyorum. Siz biliyorsunuz, yorumlara yazın. Okuyorum ben yorumları. Hepinizin yorumlarınızı okuyorum. Evet, benim takımım 93. Onu. Ama bir dakika. What? Onda 90'lık var. Ama 82 geldi. Nasıl? Hem de Messi. Abi Messi karşımda, hop çalımını at. Pas ver, pas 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 pas, hoppala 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 cubala. Marcelo da varmış. Allah, Dani Alves. Arkadaşlar işimiz zor biraz. Hop şöyle pas verelim. Kay. Müthiş fırsat diyor. Aynen, bence de. Gol. Gel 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 gel. Hoppala aşırtma. Messi atarsa biz de atarız kardeşim. Messi ya. Messi yavaş ya. O kadar da De Gea vardı doğru ya. Ama olsun, iki gol attım. Bir plase. <laughs> Kerem gibi olmadım. Maşık dediğim çünkü Kerem direklerin lordu. Böyle bir şey yok. Hoppala. Hoppala cubala. Hoppala. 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 Şuradan bir vuralım. Kaleci de <laughs> 5-0 mı? Ama arkadaşlar yani bu normal 5-0 yenmesi. Evet. İnternet bağlantım zayıf. Hoppala. Böyle bir direk. Arkadaşlar sizce bu gol olur mu? Herkesin o merak. Yuh! O nasıl gol olsun ya Allah'ım. Atayım bari, gol olmayacak ama. Ne düşünüyorsunuz? 6-3 yenildim. Adamın 400 tane şeyi var ya. Bir dakika, bu puan ne işe yarıyor? He, 50 yaparsam bunlar çıkıyor. Bu neyse artık. Bilmiyorum. Görev al. Görevi gör. <laughs> Abi bunu biliyorsunuz ya. Bu Vidal oğlum. Ama Vidal'ı satamam ki. Aa, dur niye çıktım? Bir dakika. Bir daha yapacağız arkadaşlar sizin için.
Ama arkadaşlar çok zor bu ya. Biz bunu nasıl yeneceğiz ki? En az 80 gen. En altı 80 gen. 80 gelseydi daha iyi olurdu. Çünkü 80 genleri yeniyorum. 84'ü de yeniyorum ama nedense bunu yenemedim. Messi, Ronaldo, De Gea, tamam. Ben onu herhalde yenebilirim. Ama Ronaldo'su iyi adamı. Messi'si. De Gea. Onun takımı mı? Arsenal'le maç yapıyor. Oğlum niye herkes aynıyım ya? <laughs> Ali var. Arkadaşlar diyorum ki sizle Delali'yi alsak mı almasak mı? Delali almayı düşünüyorum ben. Ama tabii Delali kaç? Dembele o. Hocam penaltı. Kaç kişi birden daldı? Hoppala. Hop. Ne offside? Offside'tı. Çünkü öyle olduğuna göre. Cristiano Ronaldo bu senin için. Atamadık. Hop. Hop. Abi. Casemiro'su var. Abi burada da gözüktü. Hop balacı bala yaparım ben adama. Yok. Burç mi neyse artık. Yani sinirimi bozdu. Casemiro bak. Ay ben buna nasıl gol atayım? En azından az önceki daha zordu ama. Ben zorlara gol atıyorum arkadaşlar. Kolaylara atamıyorum yani. <laughs> Gördüğünüz gibi az önce zor attım. <laughs> Kolay atamadım. Hop. Danilo. Abi adamda Danilo var. Bana nesi var. Çok güzel değil miydi ama? Gel gel gel. Hoppala. Aşırtma ve gol. Ama ya ben bu maçı son anda çevirdim. <laughs> Tarih bugün yazar. Ama arkadaşlar nasıl <laughs> beraberliğe kaldım? Son anda son 1-2 saniyeyle attım. Olsun, güzeldi. 3 alacağız şimdi. Aynen. 3 geri dönüş puanı. Evet, biz bir de bunu alacağız. Bunu nasıl alacaksak zor. Evet. 200 çıksa güzel olur. Evet, şimdi biraz gelelim. Evet, maç. En fazla 90 gelmiş. <laughs> Pardon size. Özür dilerim. Yani en fazla 90 gen oluyor. 90 gen dedim, 90 gen çıkmasın.
Abi adamın takımı çok iyi. Aa 81. Ben bunu yenerim galiba. Yenemezsem ne yapsak bilmiyorum. Hoppala ovala ovala. Ya. Ha, tamam. İlk önce topu kaybetsek bir şey olmaz. Tamam, daha iyi şu an. Şu anlık daha iyi. Hop geri çekelim. Hop. Oradan bir plase olmadı. Hatta plase yapamadım. Sıkıntı o. Hoppala. Aha şimdi plase oldu. Aa! Kaleci ne uyar ya. Tamam şöyle yürüyeceğim. Gelince hop aşırtma yapacağım ki gol olsun diye. Abi bu kaç gol atacak ya? Çok gol atıyor. Gel gel. Aha sana gol. Ya şuraya kaydırıyorum ya. En son nerede bırakırsanız orada oluyor işte. Manchester United. <laughs> Adamın adı Manchester United. <laughs> 4-1 mi? Bir dakika. Puh, ben hep buradan. Gıcık. Gomis. Allah ben bunu aşırtma yaparım. Çünkü kale boş. Ya siz öyle bir şey yapar mısınız? Onu merak ettim. Bari plase yapayım da bitsin ya maç. Bu nedir? 7-2 yenilme keyfi. Al. <laughs> No. Buna yenildim ya. Bak arkadaşlar sizin için bir maç kazanacağım. O kesin. Bir maç kazanacağım. O kesin. Evet. Süperstar. Arkadaş. İyi şanslar. Ben hiçbir şey yazmak istemiyorum. Atak yapıyor. Atak yapıyor. Ataktan gol mü gelecek? Thiago Silva vardı karşımda. Ama abi adam süperstar nasıl yeneyim? Harbiden Sergio Ramos. Bakın. Direkt. Da! Penaltıyı kaçırdım. Olsun biz ona gol diyelim 1-0. Ona biz 1-0 diyelim. O korner korner. Kornerden gol nasıl atılır? Basit gol bu.
Onu tutsaydı başka bir şey diye demeyecektim. Biraz şaş. Aa, Ramos'tan kaçın. <laughs> Ha, Thiago Silva'dan bir şey olmaz. O da stoper. Korner. Aynen. Ama bak geldi geldi, vuracak vuracak. O kesin de. Oo, son dakikada gol atmam lazım. Son dakika, son saniyeler. Ramos'tan kaçın. Eğer Ramos'tan kaçın. Aha. Hayır hayır, pas ver pas ver. Pas ver. Gabin. Aa! Aa! Hayır, maç biter. Aa, arkadaşlar gördüğünüz gibi süperstar. En alta gidiyoruz, bu değil. Paris, yani Fransa Ligi'ni seçiyoruz. Bakın arkadaşlar. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi bu oluyor. Aynen. Paris Ligi. Ay, Paris Ligi ne? Fransa Ligi. İniyorsunuz. Paris'i buluyorsunuz. Kaydet diyoruz. Arama diyoruz. Ben bunu yazmadım ki. Tots bize. Aa, Lucas. <laughs> He. Thiago Silva çok pahalı. 83'lü yok mu bunun? Arkadaşlar bütün Parisleri Neymar ne alaka? Lucas. Yok, adı Neymar da Silva Santos ya, ondan mı acaba? Abi Lucas alsam diyorum ama benim amacım Thiago Silva'yı almak. Bir şöyle bakalım. Bakalım takımımızı. Bakıyoruz. SG. SG SG yok ama Bernardo Silva'nın yerine sokarsak çok kötü olacak. Evet. Ondan almayacağım. 900 bin lira şey yapacağım. Biriktireceğim buna. Sonra Thiago Silva'yı almayı düşünüyorum. Çünkü ben Thiago Silva güzel bir kart olduğu için. Hemen devam edelim arkadaşlar. Hemen oyna diyoruz. Evet. Başlıyoruz. Bım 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 bım. Adam kaçken kaçken. Masum. O ne be?
Hoppala cubala hoppala. Arkadaşlar çalımımızı yaptık ama geçmedi top. Aa, onun interneti de yavaş. Zavaş diyecektim. Yavaş. Hoppala pas ver. Zorundaydım. Hayır hayır. Ya bu gol olmaz. Gol sandım bir an. <laughs> Ander Silva. O nasıl bir oyuncuysa. Kalecinin üstüne attım bir şey değil mi? Hoppala. Gol böyle atılır. Gördüğünüz gibi. Top kaybıysa güzel. Korner. <laughs> Kornerden gol nasıl atılır? Böyle vuruyorsunuz. Sonra böyle kafa vuruyorsunuz. Olmuyor. Sonra kayıyorsunuz. Olmuyor. Ama buradan vurursunuz. Gördüğünüz gibi. Gol böyle atılır. Pas veriyorsunuz. Sonra vuruyorsunuz ve korner çıkıyor. Kornerden basit gol atılır. Öyle diyorum, atamayacağım ama. <laughs> Gördüğünüz gibi hep korner oluyor. Biz bunlardan gol yiyoruz hep. Bakın. Hep gol yiyoruz. Gol attık diye. Gol attığıma pişman oluyorum. <laughs> Bak gol atar birazdan. Ondan beklenen şu an bu. Hakem şu an bitirme. <sighs> Abi adamın da 90. Hem arkadaşlar aranızda şunu yapabiliyor musunuz? Tek yapmanız gereken şu. Tek yapmanız gereken şu. Şu. Bir de bu. Sonra çeviriyorsunuz. Evet. Şunlar neymiş? Uf. Oy. Ama 85 genlik oyuncu işime yaramaz be. Evet boş ver. Ben bunlardan alamayacağım kesin. Keşke Tots çıksa. O cross böyle mi ya? Alex Sanchez Azpilicueta. Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz futbolcuyu aşağı yazın. Kerem'in yazmasına gerek yok. Çünkü Kerem'inkini biliyorum. Söyleyeyim mi? Söyle diyenler oluyor. Tamam. Söylüyorum. Griezmann.
O Iniesta'da bakarız. Çok pahalı. <laughs> Söyledim de. Çok pahalı oldu kesin. Çünkü Barcelona'da. Hem arkadaşlar bu arada bilmeyenleriniz olur. Iniesta hiç hayatı boyunca kırmızı kart yemedi. Hakem öldürdüler galiba beni orada. <laughs> Hop. Cross. Cross ne ya? Neyse ben buna cross diyeceğim. İki tane cross. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Benim takımımın öyle olduğuna bakmayın. Eskiden öyle değildi. Hep altı oyuncular vardı. Ben onu 200.000 liramla geliştirdim. Sonra tek kalan param 600'dü. <laughs> Sonra kendimi geliştirdim, geliştirdim. Bu hale geldim. Evet. Sonra da goller atıyorum artık böyle. <laughs> Çok iyi takım. <laughs> Abi müthiş fırsat daha mı? Aşırtma golü mü gelecek? Yoksa hoppala. Direklerin lord olmak böyle bir şey. Aslında arkadaşlar Crossbar Challenge'ı Kerem'den öğrenmeniz lazım. <laughs> Çünkü Kerem direklerin kralı. Lord yani kral. Onu bilmeyenler için söyleyeyim. Herkes biliyordur muhtemelen. Kulmsar. Bu arada arkadaşlar hastayım, kusura bakmayın. Allah. Gol diye seviniyorum, gol olmuyor. O gol oluyor az kalsın. Tabii ki olmaz. Neden olsun ki? Evet arkadaşlar devam ediyoruz şu an. Aa ben kazanacağım dedim size. Sizin için kazanacağım dedim. Gördüğünüz gibi. Minecraft bölümüm vardı. Size ev yapacağım demiştim. Bakın yaptım. <laughs> Ona benzettim biraz. Bu arada o videoyu izlemeyi unutmayın. Muhtemelen i butonunda vardır. İ butonu yoksa bilmem. <laughs> Nerededir? Siz kanalımdan girer bakarsınız. İ butonu yoksa. Günlük antrenmanımızı yapalım. Şu 5 neymiş ya? 2'yi bak. 2 işime yaramaz. 1 de yaramaz. Ama ben şu 5 için uğraşıyorum. Evet. Keşke 10.000 çıksa. 10.000 lira çıksa ne güzel olur. Bana bunlarla gelme.
Yeah, crossbar challenge. Hocam niye crossbar challenge yapmadınız? 90'a yazma niye challenge yaptınız? Yere atacağım. Fortnite'de. <laughs> Aa, bana bunlarla gelme hocam. Bir santimle sıyırdım. 90'a yazma challenge. Son 3 atışım. Son 2, son 2. <laughs> Son 1. <laughs> Bunu atamazsak. Aa, dur. Son değil, son değil. Tamam, büyüdüğü için. <laughs> Atletico Madrid ne alaka? Atletico Madrid ne alaka arkadaşlar? Ben Juventus'um. Ha, yenerseniz şey yapıyorsunuz. Daha yaptırmıyor. Sonra bir daha yaptıracak. Al. Al sana. 90'a yazarım. 90'da yazmakta ne var? Bu da 90 olmadı ama. Ne? 90'dan gelmesi normal. Ah, al sana 90 olsun ya. <laughs> Tam topun tam boyuna göre dur. Tam aşağı gelsin vuracağım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha çok böyle videolar istiyorsanız like, abone, yorum atmayı unutmayın. Ve oyunla sevgiyle kalın.
Kuzey ile eğlence.